Herkese merhaba. Bugün sizinle bir yaz alışverişi videosu daha paylaşacağım. Alışveriş videolarımı seviyorsunuz. Ben de toplu bir böyle birkaç parça bir şey almışken sizinle paylaşmak istedim. Tabii ki Trendyol alışverişim olacak, Bershka alışverişim, Mango'dan falan ayakkabı aldım. Onların hepsini size göstereceğim ve tabii ki denemeli olarak göstereceğim. O zaman hazırsak videoya başlayalım. Öncelikle bu takımdan başlayayım. Bunu Antalya'dayken aldım aslında. İstanbul'da ya bir hafta on gün önce aldım bunu. Diğerleri çok yeni. Böyle bir takım, böyle pijama takımı gibi olan takımlar artık çok trend oldu biliyorsunuz. Aşığım bu takıma. Gerçekten çok güzel duruyor. Üstümde de göreceksiniz. Birazcık kırıştı bu ama böyle ben tıkıştırarak dolaba attığım için şu an astığıma bakmayın. Neyse, üzerimde göreceksiniz çok tatlı, çok rahat. Böyle gerçekten yazın özellikle inanılmaz keyifle giyilecek bir takım. Bershka'dan aldım bunu. Fiyatı da takımı sanırım üç yüz elli lira falandı. E, o civarlarda bir şeye denk geliyordu. Linklerini bulursam tabii ki aşağıya bırakacağım. Trendyol'dan devam edelim. Trendyol'dan büyük bir alışveriş yaptım aslında. Aldığım takımlarla başlayayım. Aslında takımın üstünü giydim ama takım olarak göreceksiniz videoda tabii ki. E, üstü böyle. Düşük kolla kullanabilirsiniz, yüksek kolla, kolla kullanabilirsiniz. Bugün üzerime bunu giydim. O yüzden çıkarmak da değiştirmek de istemedim. Bir de bu takımın eteği var. Çok tatlı bir takım. Özellikle böyle yazlık yerlerde tatile falan gidecekseniz inanılmaz güzel duruyor. Ben şehirde de giyerim açıkçası ya. Niye giymeyeyim, beni biliyorsunuz. Giyerim. <laughs>
Didn't think that you're falling so deep. Didn't know that I had it in me. Guess my sanity breaks
Yine bir takım daha aldım. Ezgi Sert biliyorsunuz alışveriş videolarımın olmazsa olmazı takım kıyafetler. Bu takıma özellikle aşık oldum. Yine etek, böyle minik bir yırtmacı var. Ve uzun kollu ama çok ince. İstanbul'da hala hava çok kötü olduğu için rahatlıkla giyiliyor. Hatta bunu giydiğim gün bayağı üşüdüm bile diyebilirim. İncecik bir kumaşı var ve gerçekten üstte çok güzel duruyor. Böyle küçük çiçek desenleri var. Çiçek mi bu? Evet, çiçek. İnanılmaz severek giyiyorum. Takım şeyleri çok sık giyemiyorsunuz çünkü çok dikkat çekiyor. Hani kot şortun işte üzerini değiştiriyorsunuz, ayakkabısını değiştiriyorsunuz, bir şekilde değişiyor ama takım bunu kaç kere giyerim bilmiyorum. iki üç kere belki bütün yaz ama ops, çok daha severek giyeceğimden eminim. Bunların linklerinde hepsi aşağıda olacak. Çok hızlı tükeniyorlar. O yüzden hemen e, linke tıklamanızı <laughs> tavsiye ediyorum ama videonun da devamını izleyin. Harika şeyler aldım.
way too easy.
Bring it to a halt. Back down. Bring it to a halt. You're whack and it's all your fault. Back down. Bring it to a halt. You're whack and it's all your fault. Back down. Back down. Back down. Back down.
Şöyle bir tane üst aldım. Allah'ım nasıl güzel duruyor. Özellikle pantolonlarla güzel duruyor. Çünkü birazcık açık bir üst. Yani biraz açık olduğu için hani uzunla giyilirse daha iyi durabilir. Tatil yerlerinde rahatlıkla giyilir. Şöyle düğmeleri var. Bu aslında arkadaşlar üst diyorum ama bu bir bikini üstü. Yani bir insan niye böyle bir bikini giyer? Çok kapalı yani bikini olmak için çok kapalı, dışarıda giymek için biraz açık falan böyle. Belki gece akşam bir dışarı çıktığınızda yüksek bel bir pantolonla giyebilirsiniz. Çok seksi ve çok güzel duruyor. Özellikle böyle e, göğüs dekoltesi falan çok güzel duruyor. Göğüsleriniz küçükse de bence hoş durur diye düşünüyorum.
That's how it was and that's how it is.
Evet, şöyle bir üst aldım. Bu biraz manasız duruyor. Ben mi yapamadım? Bu çapraz falan da bence bu şöyle. Ben denerken bunu ters denedim ama yani farklı kombinledim. Ama bu bence her şekilde olur. Şöyle boğazdan çapraz getirebilirsiniz, sırttan çapraz getirebilirsiniz. Ya tamamen size bağlı. Nasıl kullanmak istiyorsanız. Sırtı açık. Çok da güzel duruyor. Bunu da kot şortlarla falan severek giyeceğim. Evet, yine Trendyol'dan paketinden bile henüz açmadığım, sizinle birlikte göreceğim bir tişört. Rengi çok güzel. Şöyle ben bunu keserim. Biraz uzun. <laughs> Benim için uzun. Eskiden pembeyle kırmızı kombinini hiç sevmezdim ama artık hoşuma gitmeye başladı. Bilmiyorum. Hoş duruyor. Sonra beyaz şöyle bir bikini üstü aldım. Bunu üzerimde gösterir miyim? Bikini, aslında bikini mayo almıştım. Bikini mayo deneme videom için katıl butonuna tıklamanız gerekecek. Çünkü bu tür videoların içerisinden görüntüleri alıp işte hani telif hakkıyla alakalı da bir uyarıda bulunamıyorum. Videolarımı kullanıyorlar. Bu yüzden ben de bunu katıl butonu abonelerine özel yapmaya karar verdim. Mayo bikini alışverişlerimi özellikle çok merak ediyorsunuz. Kadınlar için bence daha tatlı ve e, hoş olur. Size yönelik olsun istiyorum. Böyle bir bikini üstü. Bunu da açalım. Tişörtü de giyip göstermeyeyim. Çünkü hani yani tişört yani. <laughs> O yüzden çok güzel. Bu da bakalım parlıyor mu? Biraz parlıyor, yakından göstereyim. Böyle. Fiyatları da çok uygundu. Bikiniler indirimdeydi. Beyaz bikini zaten severiz arkadaşlar. Şöyle. <laughs> Sonra pijama takımı aldım. Pijama takımlarımı Trendyol'dan çok güzel pijama takımları buluyorum ben. Ama çok kırışık.
Pijamayı da üstümde göstermem herhalde. <laughs> Gerek yok. Şöyle bir tatlış gül kurusu pembe gibi bir eşofman takımı, incecik. Çok da şey böyle rahat, güzel görünüyor. Daha henüz giymedim ama kumaşı falan çok güzel. Birkaç tane bikini var. Bunların hepsinin deneme videosunu merak ederseniz eğer bikini mayo deneme videosu geliyor bu hafta içi. Katıl butonuna abone olmanız yeterli. Bershka'dan devam edelim. Bershka'dan böyle bir bikini e, seti aldım. Bilmiyorum, ay bunu deneyebilirim. Çok güzel çünkü. Şöyle altı da bu şekilde. Yine fotoğrafını bulursam eklerim buralara. Gerçekten çok güzel bir bikini. Altı biraz e, şey, anladınız. Biraz küçük ama güneşlenirken iyi oluyor. Bikini üstü yüz otuz liraymış. Altı da yüz liraymış. iki yüz otuz lira yani takım. Bershka'dan aldığımı söylemiştim galiba. Linklerini Allah'ım inşallah bulabilirim. Hepsinin linkini ekleyeceğim diyorum ama eklerim. Arkadaşlar ben Trendyol'dan şöyle bir bikini üstü almışım ve ben bunu asla hatırlamıyorum. Yani sepetime bu bikini üstünü eklediğimi hatırlamıyorum. Bence ben favorilerime falan koyduğumu zannederek sepette de bir sürü ürün olunca bu arada kaynadı. Ben bunu almadım çünkü ben sarı, böyle bir sarı renkli bikini almam. Çiçekli bikini hiç sevmem zaten. Sonra bir üst. Evet, bunu da açmamışım henüz. Bu üst de çok şık. Böyle. Ve yaka beyaz bir üst. Çok da güzel, şık duruyor. Yine kotla ve kot şortla efsane duracak.
You were mine, don't know why I was upside down.
Ve Mango'dan böyle tam kırk beş dakika beklediğim ayakkabılar. Arkadaşlar ben ten, ten rengi ayakkabı hastasıyım. Çok severim. Şöyle biraz da topukları da yüksek, güzel, çok e, da rahat bir ayakkabı. O yüzden böyle bir ayakkabı ihtiyacım vardı yazlık. Çünkü ayakkabılarımın, topuklu ayakkabılarım falan birçoğu Antalya'da. E, bunun fiyatı ne kadardı? Bu iki yüz liraya düşmüştü. Mango'da bir indirim var. O şekilde aldım. Şeyden, depodan otuz yedi numarasını bekledim de kırk beş dakika boyunca. O yüzden ama muradıma erdim. Çok tatlı ayakkabılar. Bershka'dan tekrar devam ediyorum. Böyle karışık bir alışveriş videosu oldu ama ne elime gelirse onu gösteriyorum. Allah'ım bu elbiseyle aşk yaşıyoruz. Ben mavi rengini hiç sevmem. Ama o kadar güzel bir mavi ve bana o kadar yakıştı ki. Şu an kamerada yeşil görünüyor. Neden öyle? Şu, evet, gölgeli olan yer gibi. Masmavi bir elbise ve inanılmaz güzel duruyor yani. Aşık oldum diyebilirim bu elbiseye. Bunun fiyatını ama hatırlayamıyorum. yüz yetmiş, yüz elli, yüz yetmiş, yüz seksen öyle bir şeydi. Umarım vardır internette de koyarım çünkü şeyi yok. Etiketini kopardım çünkü ben bunu bir kere giydim.
Had a flame in your eyes, all I saw Was doubt. Oh.
Sonra Penti'ye girdim. Penti'den çok tatlış bir kimono mu? Plaj kıyafeti mi denir buna? Evet, kimono. Kimono aldım. Ay benim böyle bir şeyim yoktu hiç. Çok güzel. Beyaz hiç yoktu. Arkadaki deseni çok sevdim zaten. Aşırı da güzel görünüyordu. Bu iki yüz liradan yüzde elli indirim vardı sanırım. yüz liraya yüz yirmi, yüzde kırk da olabilir. yüz yirmi liraya falan düşmüştü. Şu an Penti'de indirim var. Bir sitesine bakarsanız belki bulabilirsiniz. Bir tane kalmıştı vallahi. Kaptım. Çok güzel duruyor.
Ay bu arada bunu göstermeyi unutmuşum. Hatta göstermeyi, denemeyi yapmışım ama anlatmayı unutmuşum. Bunu da Trendyol'dan aldım. Çok da uygun bir fiyatı vardı. Sırtı açık tamamen. Önü üçgen geliyor. Bunlar biliyorsunuz biraz çok trend. Bunun bir önceki alışveriş videomda beyazını da almıştım. Çok hoş duruyor.
Bershka'dan böyle, ben Bershka'da her indirimde telefon kılıfı gördüğümde alıyorum. Pembiş bir şey. seksen liradan yirmi dokuz liraya düşmüş. Bunu da aldım. Ve bir alışveriş videosunun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. En sevdiğiniz parçaları her zaman olduğu gibi aşağıda yorum bölümünde paylaşırsanız benimle çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda yeniden görüşürüz. Hoşça kalın.